Ekim Çarşamba gününden herkese merhaba. Uzun zamandır video çekemiyorduk fakat tahminlerimiz yavaş yavaş doğru şekilde işlemeye devam ediyordu. Video çekememe sebeplerimin en başında Şubat ayından beri hedeflediğim bir hedefi gerçekleştirmek üzere yola çıkmıştım. Hedefimi gerçekleştirdim. Onunla uğraşıyordum. Şimdi ilk başta endeksi incelemek istiyorum. Endekste beklediğimiz yerin altında 3 tane beklediğimiz yerin altında 2 tane kapanış gerçekleştirmiş bulunmakta şu anki grafikte endeks. Fakat tekrardan tepkisini hızlı bir şekilde alıp yukarı doğru hamlesini gerçekleştirmiş. Beklediğimiz dip bölgeler dediğim gibi buralardı. Buralarda tekrardan hamlesini gerçekleştirip yukarı doğru bir tepki alışı gerçekleştirmiş. Fakat buranın altında eğer ki 3 defa bir kapanış gerçekleştirirse aşağıda bizi bekleyen daha kötü bölgeler var. Kötüyü çağırmamak mabında oraya kadar herhangi bir analiz yapmayacağım. Fakat burada beklediğimiz şu trendin altında üçlü kapanış bizim için önemli olacaktır. Zaten her ne kadar da aktif olarak gözükmesem de bir gözüm her zaman borsada. Bunu asla unutmayın. Herhangi bir tehlikede zaten Telegram grubu üzerinden sizlerle iletişime geçiyorum. Ben bugünkü videoda çok fazla farklı hisselere değinmeyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim ki endekste artık bazı şeyler oturdu. Bazı hisseler oturdu. Örneğin enerji sektöründeki hisseler artık endekste oturmuş bulunmakta ki %30 %40'lık primler söz konusu oldu birkaç hafta içerisinde enerji sektöründe. Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Endeks yavaştan dönüşünü gerçekleştiriyor. Aynı şekilde Alcatel hissesi tekrardan düzeltmeye gittikten sonra biliyorsunuz alsat yapmıştık şu bölgede. Tekrardan düzeltmeye gitti. Şu an için tekrardan bir yukarı doğru ivme beklenebilir bu hissede. Kendi hisselerim üzerinden videoya devam etmek istiyorum. Marble'da maalesef ki 11.96 kapanışlar bekliyoruz ki 12.5'tan aldığımız hisselerimizin stop oldurmak için. Fakat şu anlık 11.96 bir tane kapanış gelmişti. Büyük ihtimalle öyle hatırlıyorum. Aynen 11.96 sadece bir tane kapanış gerçekleştirdi. Onun dışında da sürekli 11.93'te kapanışlar gerçekleştirmeye devam etti. Şu anlık kısa da olsa bir trend oluşumu oluşturmaya çalışıyor. Bir yükselen trend oluşumu oluşturmaya çalışıyor. Zaten burası artık arz olduğu fiyatlara çok yakın bölgeler. Artık buradan tepki almasını bekliyorum. MARBL hissesinin aylık beklentim vardı biliyorsunuz. Ekim ayında %40'lık bir prim bekliyordum. Bu %40'lık prim gelmedi. 31 Ekim'de de 12.5'tan aldığım hisseleri hisse 12.5 olunca 12.5'ları rahatlıkla görebiliyor zaten. Oralara iğne atıp görebiliyor. 12.5'tan aldığım hisseleri oradan tekrardan vereceğim ki zararsız bir şekilde stop olmak için. Ama tepeden aldığım hisseleri kesinlikle taşımaya devam edeceğim. En azından bir Aralık ayındaki faiz indirimini nasıl fiyatlayacağını görmek babında biraz daha MARBL hissesini tutacağım. Bilançosunu zaten analiz etmiştik. İki video öncesindeki de bilanço analiziydi. ELITE hissesine geldiğimiz zaman ELITE hissesine zaten biz trade'imizi döndük. Zararımızı çıkartıp bu hisseden ayrılmıştık biliyorsunuz. Şu an için teorik eşleşmede tavan gözüküyordu. Burada aslında bir ters çanak oluşumu vardı. Biz nereye kadar bekliyorduk ELITE hissesinin ivmelenmesini? Şu an için zaten gruptaki arkadaşlar buradan trade dönerek daha fazla kar elde etti. Fakat YouTube'dan izleyip de alanlar, YouTube'dan izleyip de grupta olmayıp trade dönemeyen arkadaşlar için de şöyle bir fincan kulp oluşumunu, ters çanak, çok özür dilerim, ters çanak oluşumunu bir netleştirmek istiyorum. Biraz yamuk çizeceğim çünkü ekipmanlarım yanımda değil, kusura bakmayın. Evet, bizim beklediğimiz bölge 50 liraydı. Şu an için bu 50 liradaki hedefine doğru yavaş yavaş ivmelenmeye başlıyor aslında ELITE hissesi. Dediğim gibi ELITE hissesinde şu an için teknik çalışma, teknik görüntü bu şekildedir. Tekrardan 50 liradan aşağı doğru bir düşüş beklenmesi mümkündür. Fakat 50 liradan aşağı düşmezse tekrardan üst hedeflerin geleceğini öngörmemek elde değildir. ELITE hissesindeki durum bu şekildedir. OBA Makarna'ya geldiğimiz zaman şirket artık çok fazla hisse toplamaya başladı. Halka açıklık oranı da cüzi bir miktarda düştü. Diğer topladığı hisseler halka açıklık oranından düşmedi. Sadece şu an şirketin elinde, satma ihtimaline karşı elinde bulundurmaya devam ediyor. Patron aldığından beri ki patlamadan sonra hisse 31 liralara kadar bir değer kaybı yaşadı. Ardından da ki dikkatinizi çekmek istiyorum, 31 lira bizim bundan önceki dip beklentilerimizde 31 lira OBA Makarna için bizim dip bölgemizdi. Ardından da 28 lira vardı. 28 liraya gelmedi. Birinci dibimizden 31 liradan OBA Makarna'nın dönmüş olduğunu biz gözlemledik. Şu an için OBA Makarna hissesinde bu hareketin, aslında şuradaki hareketin üçüncü hareketi, yani üçüncü düşüş hareketi olarak nitelendirebileceğimiz bir hareket bu. Bu üçüncü hareketten sonra artık bu 40 lira bandı bizim için önemsiz bir bant olarak karşımıza çıkacaktır. Yani buradaki düşüş aslında patron isterse toplasın isterse alsın, teknik bazlı bizim kuralımız neydi? 3'tü. Teknik bazlı 3 kuralından dolayı da zaten OBA Makarna hissesinin düşmesi gayet kaçınılmazdır. AKD'ye baktığımız zaman Ekim ayındaki AKD'de gördüğünüz gibi patron gayet başarılı bir şekilde toplamış. QNB'de zaten arz zamanında aldığı 6 milyonluk lotu büyük ihtimalle anlaşmalı bir şekilde denize devretmiş bulunmakta. Tahtadaki iş çok kötü bir iş. Kurum olarak söylüyorum. Hoş bir görüntü mevcut değil. Marble'ın AKD'sine baktığımız zaman da büyük ihtimalle oturmamış bir AKD görmeye devam edeceğiz. Marble'ın AKD'sinde de BOFA'nın 420 bin lot aldığını görmüş bulunmaktayım.
Şuradan şunu da şöyle çektiğimiz zaman daha net göreceğiz. Marble'da gördüğünüz gibi QNB alış kısmında, eski rallisinde de QNB aslında MARBL toplamıştı. Buradaki görüntü aslında kısmi olarak pozitif. Eylül'den bu yana bakmak istiyorum. Eylül ayı 2 aylık takasta, 3 aylık takasta da durum bu şekilde aslında. Çok da bir oynama yaşanmamış. Vaziyet bu şekilde MARBL hissesinde. OBA Makarna'nın da hemen bir takasına bakalım. Eylül ayından bir oluşan takasa bakmak istiyorum OBA Makarna hissesinde. Büyük ihtimalle Marble'daki takasta oynama yaşanmamasının sebebi şu an için programın bozuk olması olabilir. Çünkü şu an için OBA Makarna'da göremedim. Aylık görebiliyorum şu an. Demek ki Marble'da da yanlış görmüş olduk. Deniz dediğim gibi QNB'den anlaşmalı bir şekilde malı aldı. Diğer kısımdan da çok temiz mal aldılar. Bu tahtada artık iş yatırım değil, artık Deniz'in, patronun söz sahibi olduğu karşımıza çıkıyor. Artık patronun inisiyatifine kaldık. Musa Bey'in inisiyatifine kalmış bulunmaktayız OBA Makarna hissesinde. Dediğim gibi teknik bazı tekrardan aşağı doğru bir hareket gerçekleştirmesi gerekiyor. Onun dışında da farklı herhangi bir şey söz konusu değil. Endekste buradan yavaş yavaş artık dediğim gibi yapması gereken dip hareketini gerçekleştirdi. Buranın altında 3 tane kapanış gelmediği sürece herhangi bir problem söz konusu dahi değil. Kasım'da zaten, şimdi zaten Kasım ayına giriyoruz. Artık faiz indirimleri dediğim gibi gündem olmaya başlayacaktır ki fark ettiyseniz sokağa çıkın. Ben size bunu 3 ay önce söyledim. İsterseniz sokağa çıkın şu an. Herkes Kasım ayındaki faiz indirimini konuşuyor. Fakat Kasım ayında ben söylediğim gibi faiz indirimi beklemiyorum. Şu an sokağa çıktığınız gibi sadece gündem olmasını bekliyorum. Aralıkta da faiz indiriminin gelmesini bekliyorum açıkçası. Fakat bu bir ekonomik intihar olacaktır. Onu da baştan söyleyeyim. Paranızı mı düşünüyorsunuz, ülkenizi mi düşünüyorsunuz? Artık orasını kendiniz bileceksiniz. Ben şu an için borsanın şahsen çıkmasını istiyorum ki hedeflerimi daha çok yukarı doğru taşıyabilmek için. Video buraya kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.